Avusturya'da haftalık yayımlanan Falter dergisinin haberine göre Haider'in gizli servetinin bir bölümü Libya lideri Muammer Kaddafi ve devrik lider Saddam Hüseyin'den geldi. Dergi servetin kaynağının FPÖ'ya eski genel sekreteri Walter Maischberger'in bir yolsuzluk soruşturması sırasında ele geçen günlüğün incelenmesiyle ortaya çıktığını bildirdi. Kaddafi ailesinin Haider'le iyi dost olduğu ve her seçim öncesi yardım ettiği, Haider'in bu paraları gazetecileri ve bankerleri satın almada kullandığı belirtildi. Libya lideri Muammer Kaddafi 2000 yılında dönemin Irak lideri Saddam Hüseyin'i 2002'de ziyaret eden Haider'e paraların plastik paketlerde ulaştırıldıktan sonra Liechtenstein'daki gizli hesaplara kaçırıldığı saptandı. Haider'in kazada öldüğünde gizli hesapta 5 milyon euro kaldığı, Haider'in yardımcısı Gerald Mischaka'nın 38 milyon euro ile kayıplara karıştığı, İsviçre veya Paraguay'da saklandığı bildirildi. Haftalık Profil dergisi de Almanya, Avusturya ve Liechtenstein'dan savcılar, Liechtenstein'daki banka hesaplarına Haider'in girebildiği 12 paravan şirket tespit ettiğini yazmıştı.